Maviye, maviye çalar gözlerin, yangın mavisine. Rüzgarda asi, körsem, senden gayrısına yoksam, bozuksam. Can benim, düş benim, ellere nesi? Hadi, hadi gel gel, ay karanlık. İtten aç, yılandan çıplak, vurgun ve bela. Gelip durmuşsam, oy oy kapına. Var mı ki, var mı ki doymazlığım? İlle de, ille sevmelerim, sevmelerim gibisi. Oturmuş yazıcılar fermanım yazar. Etme, etme gel gel. Ay karanlık. Eyvallah.